Eskişehir Net'ten herkese günaydın. 3 Şubat günlerden Perşembe 10'da 10 programıyla karşınızdayız. Haberlerimizle başlayalım. Şırnak'ın Cizre ilçesinde teröristlerin yaptığı havan topu saldırısı sonucu şehit düşen piyade er Tarık Tarcan'ın Eskişehir'deki baba ocağına acı haber ulaştı. Şırnak'ın Cizre ilçesi yakınlarındaki 1. Hudut Tabur Komutanlığı Yakacık Karakolu'na teröristlerin gerçekleştirdiği havan topu saldırısında piyade er Tarık Tarcan şehit oldu. Şehidin Eskişehir'de yaşayan annesi Günay Tarcan ve babası Hilmi Tarcan'a askeri heyet acı haberi verdi. Mamure Mahallesi Hasan Polatkan Caddesi'nde bulunan şehidin baba ocağının penceresine Türk bayrağı asılırken evin yan sokağına ise taziye çadırı kuruldu. Şehit Piyade Er Tarık Tarcan'ın naaşının gece saatlerinde Eskişehir'e getirildiği ve bugün öğle vakti Reşadiye Camii'nde kılınacak cenaze namazı sonrası defnedileceği öğrenildi. Evet, milletimizin, Eskişehir'in başı sağ olsun. Şırnak'ın Cizre ilçesinde havan topu saldırısında piyade er Tarık Tarcan şehit oldu. Şehit Tarcan'ın terhisine 20 gün kaldığı öğrenildi. Sıradaki haberimize bakalım. Sakarya Gazetesi'nin sahibi sevilen gazeteci Üstün Ünügür hayatını kaybetti. Sakarya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Üstün Ünügür, Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki yaşam mücadelesini kaybetti. 2 haftadır tedavi gördüğü hastanede kalp yetmezliği nedeniyle vefat eden Ünügür'ün ne zaman ve nerede toprağa verileceği ise henüz belli olmadı. Evet, Sakarya Gazetesi sahibi Üstün Ünügür, sevilen gazeteci Üstün Ünügür hayatını kaybetti. Biz de Eskişehir Net ailesi olarak Sakarya Gazetesi'ne ve Üstün Ünügür'ün ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Bir sonraki haberimize bakalım. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü ve İl Sağlık Müdürlüğü arasında yapılan protokolle OSB'ye kazandırılan 13. merkezin açılışı gerçekleştirildi. Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu ile yaklaşık 46 bin kişiye hizmet verilecek.
Türkiye'nin en büyük ikinci organize sanayi bölgesi olan Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'ndeki 578 sanayi kuruluşu ve çalışan 46.585 kişiye en hızlı şekilde sağlık hizmeti sunabilmek adına İl Sağlık Müdürlüğü arasında yapılan protokol ile OSB'ye kazandırılan 13 nolu Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu düzenlenen törenle açıldı. Açılış törenine EOSB Başkanı Nadir Küpeli, Sağlık İl Müdürü Profesör Doktor Uğur Bilge ve İl Ambulans Servisi Başhekimi Doktor Veli Görkem Pala katıldı. Açılışta konuşan EOSB Başkanı Nadir Küpeli, İsmail Kanatlı Bulvarı'ndaki Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonumuz, OSB'deki firmaların yanı sıra çevremizdeki tüm sanayi sitelerine ve yerleşim yerlerine de hitap etmektedir. Bu merkezi açıyoruz ama inşallah hiçbirimize ihtiyaç olmaz dedi. İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Uğur Bilge ise iki ambulansımız sürekli burada sanayicilerimizin ve bölgedeki vatandaşlarımızın hizmetinde olacak diye konuştu. Evet, açılan istasyon ile 46 bin kişiye sağlık hizmeti verilecek. Organize sanayi bölgesindeki vakalara hızlı bir şekilde müdahale edilecek. 13.sü açılan merkez 578 sanayi kuruluşuna ve yakınındaki yerleşim yerlerine hizmet verecek. Bir sonraki haberimize bakalım. AK Parti Eskişehir İl Başkanı Zihni Çalışkan, Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'la bir araya geldi. Çalışkan, Yıldırım'ın bu ay içerisinde, Şubat ayı içerisinde Eskişehir'de olacağını söyledi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Çalışkan şu ifadeleri kullandı. Son Başbakanımız, Genel Başkan Vekilimiz Sayın Binali Yıldırım ile bir araya geldik. Şehrimize ilişkin taleplerimizi görüşerek teşkilat projelerimizi ilettik. İlgi ve alakasını bizden esirgemeyen Başbakanımızı bu ay içerisinde şehrimizde ağırlayacağız dedi. Evet, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım Şubat ayı içerisinde Eskişehir'de olacak. Eskişehir'e bir ziyaret gerçekleştirecek. AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan da Binali Yıldırım'la bir araya geldi. Taleplerini iletti. Eskişehir adına talepler iletildi. Projeler konuşuldu. Sıradaki habere bakalım. Karadeniz'de az çıkmaya başlayan sarı kanat fiyatıyla cep yakmaya devam ediyor. Sezona 50 lira ile başlayan sarı kanatın fiyatı 150 TL'ye kadar çıkmış durumda. Miktarının azalmasıyla fiyatının artması sonucu haftanın fiyat şampiyonu sarı kanat oldu. Balık çeşitleri arasında en çok tercih edilenler arasında olan ve sezona kilo fiyatı 50 TL ile başlayan sarı kanat balığı vatandaşın cebini zorlamaya başladı. Ocak ayında bolluk yaşanan sarı kanat balığı Karadeniz'de azalmasıyla birlikte fiyatı iki katına çıktı. Geçen hafta 70 TL'ye alıcı bulan sarı kanat 150 TL ile fiyat şampiyonu oldu. Eskişehir Balıkçılar Çarşısı esnafı Muharrem Şahin, Şubat ayı ortalarında sarı kanat balığının biteceği tahmininde bulunarak tezgahlarda olmayacağını ifade etti.
Şahin, Karadeniz'den az çıkmasıyla birlikte fiyatı ikiye katlandı diyebiliriz. Geçen haftalarda 70 TL idi. Bu hafta ise 150 TL. Kilosu 50 lira ile başlayan sarı kanatın sezonu yavaş yavaş bitiyor. O yüzden denizden az çıkıyor. Fiyatı sebebiyle tabii ki de diğer balıklar gibi çok gitmiyor dedi. Evet, fiyatı 150 TL'ye kadar çıkan sarı kanat haftanın fiyat şampiyonu oldu. Fiyatıyla da vatandaşın cebini oldukça yakıyor diyebiliriz. Bu nedenle de pek tercih edilmiyor sarı kanat balığı. Sezonu da yavaş yavaş bitiyor. Sıradaki habere geçelim. Ara tatilde olan çocukların eğlenerek öğrenmesini isteyen Büyükşehir Belediyesi Çocuk Hakları Biriminin düzenlediği ara tatil atölyelerine 1000 çocuk katıldı. Yıl boyunca çocuklar için atölyeler ve veliler için seminerler düzenleyen Çocuk Hakları Birimi, ara tatilde de çocuklar için hizmet vermeye devam ediyor. Okulların ara tatilde olmasıyla yepyeni atölyelerle çocuklarla buluşan Çocuk Hakları Birimi, 4-13 yaş aralığında 14 farklı atölyede çocuklarla bir araya geldi. Geri dönüşümden kukla ve dolgu oyuncak yapımı, eğlenceli oyun, karakter tasarım eğitimi, ebeveyn ve çocuk, yaratıcı sanat, resim, karikatür, çizgi roman, güzel konuşma ve çocuk iletişim atölyelerinde ilgi alanlarına göre keyifli saatler geçiren 1000 çocuk katıldı. Evet, ara tatilde olan çocuklar tatillerini bu atölyelerle verimli bir şekilde geçiriyorlar. Çocuklar hem eğlenip hem sosyalleşirken hem de öğrendiler. Atölyelerin büyük bir ilgi gördüğünü de söyleyebiliriz. Yaklaşık 1000 çocuk atölyelere katıldı. Sıradaki habere bakalım. Dondurucu soğuklar karşısında motosiklet kullanıcıları araçlarını farklı yöntemlerle koruma altına almaya çalışıyorlar. Özellikle branda ile kapatarak önlem almaya başladı motosiklet kullanıcıları. Geçtiğimiz haftalarda etkisini gösteren kar yağışının ardından Eskişehir kent merkezinde hava sıcaklığı halen sıfırın altında seyrediyor. Günlük hayatı olumsuz şekilde etkileyen dondurucu soğuklar özellikle şehir içi ulaşımda önemli yer tutan motosikletlerde de sorun oluşturdu. Bazı sürücüler etkili olan soğuk nedeniyle motosikletlerini garaja bırakıp sıcak havayı beklerken motosikletini kullanmak zorunda olanlar ise farklı koruma yöntemlerine başvurdu. Sürücüler motosikletlerinin üzerini branda ile örterek soğuk havaya karşı kendi imkanlarıyla önlem aldı. Şiddetli soğukların motosikletleri olumsuz yönde etkilediğini belirten sürücüler, diğer kullanıcıların da gerekli tedbirleri alması konusunda tavsiyelerde bulundu. Evet, motosiklet kullanıcıları soğuklara karşı brandalı önlem aldılar. Araçlarını bir şekilde korumaya çalışıyor sürücüler. Özellikle araçlarını kullanmak zorunda olanlar zarar görmemesi adına brandayla bir şekilde çözüm üretmeye çalıştılar. Sıradaki habere geçelim. Halkbank Türkiye'nin kadın girişimci ekosistemini arttırmak hedefiyle Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması başlattı. Proje yaklaşık 89 bin kadına ulaştı. Yarışmanın ödül töreni ise 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde düzenlenecek.
Girişimci kadınları teşvik etmek amacıyla 2021'de avantajlı koşullarla Kadın Girişimci Kredi Destek Paketini açıklayan ve 9 ilde düzenlediği Üreten Kadınlar Zirveleri ve toplantılarıyla desteğini tüm yurt çapına yayan Halkbank bu yöndeki vizyonunu 2022'de de daha ileriye taşıyor. Halkbank Eskişehir Şube Müdürü Kamil Kara, Halkbank Eskişehir Şubesi Girişimci Kadınlar Günü buluşmasında her meslek grubundan kadın girişimciye verilen desteklerle yatırıma, üretime, istihdama ve ihracata vesile olduğunu belirtti. Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması'nda kaybeden olmayacak diyen Kara, bu nedenle tüm katılımcılarımıza temel girişimcilik eğitimi hediye edilecektir. Kadınların her alanda desteklenmesi konusunda Halkbank olarak elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Evet, Halkbank tarafından Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması düzenleniyor. Başvurular hemen hatırlatalım 12 Şubat'a kadar devam edecek. Sizler de başvuruda bulunabilirsiniz. Sıradaki habere bakalım. Vatandaşlar Eskibağlar Mahallesi'ndeki otopark sorunundan ve kapalı otoparkların da fiyatlarının yüksek olmasından yakındı. Eskişehir Net'e ulaşan bir vatandaş Eskibağlar'daki otopark sorunundan yakındı. Vatandaşın mesajı şu şekilde. Eskibağlar tarafında çok ciddi otopark sorunu var. Haller Gençlik Merkezi arkasındaki belediye otoparkı fiyatı günlük 54 lira. Espark yanındaki otopark ise 65 lira. Araç park edecek yer yok Eskibağlar Mahallesi'nde. Belediye otoparkı için bu fiyat aşırı yüksek. Evet, vatandaşlar Eskibağlar bölgesindeki otopark sorunundan şikayetçi, araç park edecek yer kalmadığını, zaman zaman olmadığını söylüyorlar. Otopark fiyatlarının da oldukça yüksek olduğunu dile getirdiler. Sıradaki habere bakalım. Meteoroloji Eskişehir'in yer aldığı bölge için fırtına ve çığ uyarısında bulundu. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin 1 ila 3 derece üzerinde seyretmesi nedeniyle kar kayması ve çığ tehlikesine karşı önlem alınmasına, tedbirli olunmasını duyuruldu. Eskişehir, Bursa ve Kütahya illerinin batı kesimlerinden başlamak üzere zamanla tüm merkezlerin aralıklı yağmurlu, yüksek kesimlerin ise karla karışık yağmur ve kar yağışlı olacağı ve hava sıcaklığının mevsim normalliğinin 1 ila 3 derece üzerinde seyredeceği belirtildi. Ayrıca Eskişehir çevresinde Bursa, Kütahya ve Bilecik'ten güney ve güneydoğu yönlerinden orta kuvvette, zaman zaman kuvvetli ve kısa süreli fırtına şeklinde eseceği beklendiği duyurulan açıklamada, kuvvetli ve kısa süreli fırtına beklenen bölgelerde meydana gelebilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması önem arz etmektedir. Kar örtüsü olan kesimlerde sıcaklık artışı ve yağmur şeklinde beklenen yağışın sebep olacağı kar erimesine karşı da dikkatli ve hazırlıklı olmak önemlidir denildi.
Evet, Eskişehir'e fırtına ve çığ uyarısı geldi. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerin üzerinde olmasından dolayı özellikle yüksek kesimlerde gevşeyen kar kütlelerinin çığ tehlikesi oluşturabileceğinden dolayı özellikle tedbirli ve dikkatli olmakta fayda var. Evet, bu son haberimizdi. Bugünlük de 10'da 10 programının sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.